Fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi. Eğitimde Fatih Projesi. Eğitimde Milat Fatih Projesi. Öğrenci merkezli eğitim anlayışını ön planda tutan Fatih Projesi, yarınlarımıza açılan yeni bir pencere. Eğitimde Fatih Projesi, uzun, zorlu ve heyecanlı bir çalışmanın ürünü. Geleceğimizi emanet ettiğimiz çocuklarımıza bir yol haritası. Fatih Projesi sadece okullarımızı değil, aynı zamanda tüm Türkiye'yi kapsayan bir proje. İşte Eğitimde Fatih Projesi ve hakkında bilmemiz gerekenler. Türkiye'deki her sınıf bilişim teknolojisi cihazlarıyla donatılacak. Donanım ve yazılım altyapısını sağlamakla işe başlıyoruz. Bu amaçla Türkiye'deki toplam beş yüz yetmiş bin dersliği etkileşimli tahta ve internet altyapısıyla buluşturuyoruz. Her okula bir adet çok amaçlı yazıcıyla döküman kamera sağlıyoruz. Ayrıca her öğretmene ve beşinci sınıftan itibaren her öğrenciye bir tablet bilgisayar veriyoruz. Müfredatla uyumlu, bilgisayar tabanlı e-içerikler hazırlanacak. Eğitsel e-içeriği sağlamak ve yönetmek için öğretim programlarıyla uyumlu ses, video, animasyon gibi çoklu bileşenlerle zenginleştirilmiş bilgisayar tabanlı e-içerikler hazırlayacağız. Eğitim içeriklerini Eğitim Bilişim Ağı üzerinden yayınlayacağız. Ayrıca içeriklerle zenginleştirdiğimiz Z kitapları tabletlere yükleyerek öğrenci ve öğretmenlerimizin hizmetine sunacağız. Öğretmen kılavuz kitapları güncellenecek. Her ders için hazırlayacağımız öğretmen kılavuz kitaplarını bilişim ve teknoloji kullanımına uygun şekilde güncelleyeceğiz. Bütün öğretmen ve yöneticiler hizmet içi eğitim alacak. Öğretmen ve yöneticilerimizin bilişim teknolojilerini etkin bir şekilde kullanabilmeleri için her ilde toplam yüz on merkezde hizmet içi eğitimler vereceğiz.
Güvenli internet Fatih Projesi ile mümkün olacak. Bilinçli, güvenli, yönetilebilir ve ölçülebilir bilişim teknolojisini ve internet kullanımını sağlayacağız. Öncelikle okulların yerel alan ağlarını sağlam, kararlı ve hızlı bir şekilde kurup, internet ve intranet erişimlerini yüksek hızlarla sağlayacağız. Diğer yandan dersliklerden zararlı içeriğe sahip web sitelerine erişimleri engelleyeceğiz. Fatih Projesi ile eğitimde teknolojiyi diğer ülkelerden daha yaygın ve etkin kullanacağız. Bu süreçte gelecek yüzyılları şekillendirecek bireyler yetiştireceğiz. Fatih'le eğitimde yeni bir çağ açılıyor. Fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi. Eğitimde Fatih Projesi.